Su yatağını bulmuştu artık. Koca bir nehir olmuşlardı artık. Üç önder işçi gazete satışından sendikacılığa kadar hemen hemen her devrimci faaliyetin içinde en önde yer alıyorlardı. Yoldaşlarıyla birlikte Birleşik Maden İş Sendikası'nı kurdular. Tariş direnişinde en ön saftaydılar. Ama o talihsiz darbe günleri gelip çatmıştı artık.
Bir defa daha belirtiyorum ki, silahlı kuvvetler, aziz Türk milletinin hakkı olan refah ve mutluluğu, vatan ve milletin bütünlüğü ve gittikçe etkisi azalmaya, azaltılmaya çalışılan Atatürk ilkelerine yeniden güç ve işlevlik kazandırmak, kendi kendini kontrol edemeyen demokrasiyi sağlam temeller üzerine oturtmak, kaybolan devlet otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koymak zorunda kalmıştır.
Ve bu onların devrimci duruşunu asla durduramayacaktı. bir Mayıs bin dokuz yüz seksen günü iki faşistin cezalandırılması eylemini gerçekleştirdiler. Aynı olayda yakalandılar ve bu memleketin siyasi tarihinde ilk kez işçiler siyasi bir davadan idamla yargılanıyorlardı. Sinan Çiftyürek'in aktardıkları. Bu üç işçi yoldaştan sadece Seyit Konuk'u tanıma şansım oldu. Ancak diğer iki yoldaşı doğrudan tanıma şansım olmadı. Seyit yoldaşı ise tanımaktan öte onu harekete kazandırıp örgütleyendim. bin dokuz yüz yetmiş altı yılı sonrası Tokat ili merkezinde devrimci gençlik faaliyeti içerisinde kendisiyle tanıştık. Biz o zaman Tehakkon Mücadele Birliği ve yasal adıyla Emeğin Birliği olarak örgütleniyorduk. Seyit bana göre daha gençti. Siyaseten dev gençe belli bir sempatisi olsa da bağımsız durup arayış içerisindeydi.
Kendisiyle siyaseten hemfikir olduktan sonra Tokat merkeze bağlı olan kendi köyü Dive ile Vavro gibi ova ve kısmen de dağın eteklerindeki köylerdeki gençliğe dönük bir çalışmayı yapması konusunda konuşmuş ve bir yönelim belirlemiştik. Çünkü çok geçmeden Teakko Mücadele Birliği Merkez Komitesi'nin oraya taşınma hedefi nedeniyle kırsal alan bu açıdan önemliydi. Örgüt merkezi Tokat'a taşındıktan sonra Seyit özellikle Turhal Dağ köylerinde bir süre yoldaşlarla kaldı. Çünkü özellikle ilk gelişte teslim töre bir süre Dive'de Seyitlerin evinde bırakılmış, sonra yukarı dağ köylerine gidilmişti. Seyit yoldaş çok geçmeden Tokat'tan ayrılıp İzmir'e gitti. İzmir'e kendisinin ve de partinin isteğiyle yerleşti. Siyasi faaliyetlerini orada ve artık bir sanayi işçisi olarak sürdürdü. Seyit bir şeye inandıktan sonra o doğrultuda kararlı duruşunu sürdüren bir yoldaştı. Dinamikti ve hedeflerine ulaşmada acelesi vardı. Aynı tutumunu İzmir'de gerek parti faaliyetlerinde gerekse yargılandığı mahkemede de diğer iki yoldaşıyla birlikte sürdürecekti. Seyit ve diğer iki yoldaş ile ilgili söylenecek çok şey var. Birkaç cümlede özetlemek gerekirse bu üç komünist işçi bir parçası oldukları işçi sınıfının birlik ve dayanışma günü bir Mayıs'ta yaptıkları eylem dolayısıyla yargılandılar. Dışarıda olduğu gibi içeride, yani cezaevinde ve özellikle mahkemede tavır ve tutumları komünist militanlara yakışır nitelikteydi. Öyle ki Seyit ve yoldaşları kendilerini bir Mayıs günü mahkemeye çıkartıp idamlarını açıklamak isteyen heyete dönüp "Bugün bir Mayıs, işçi sınıfının birlik, mücadele ve dayanışma günüdür. Hepinizi tüm bir Mayıs şehitleri adına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum" der ve kendilerini tam da bir Mayıs günü yargılayıp diz çökertme beklentisi içerisindeki heyet üyeleri bu tavır karşısında şaşkına dönüp önce saygı duruşuna kalkar, sonra düştükleri durumu anlayıp yerlerine oturur ve askerlere Seyitlere saldırın diye emirler yağdırır. Seyit Ethem Necati'nin dışarıda, mahkemede ve idam sehpasında aldıkları örnek tutum ve davranış bize devrimci hareketi aydınlatmayı sürdürecektir. Sinan Çiftyürek. Tuncay Atmaca'nın aktardıkları. Sayılı da olsa en mutlu olduğum anlar Seyit Yoldaş'la dergi satışına çıkmaktı. Onun dergi satışı birçok insana olduğu gibi beni de etkiliyordu. Her dergi satışında girdiği kahvede insanlar onun gür sesiyle doğruluyorlardı. Sanırım en çok sevdiği şiir ya da bugün için ben öyle düşünüyorum. Nazım Hikmet'in "Düşmesin bizimle yola, evinde ağlayanların gözyaşlarını boynunda ağır bir zincir gibi taşıyanlar, bıraksın yakamızı kendi kabuğunda yaşayanlar" dizeleriydi. Bu şiiri çok sevdiğini düşünmem biraz da her dergi satışında Seyit'in mutlaka bu şiiri okumasından kaynaklanıyordu.
Seyit yoldaşı hayatın her alanında görebilirdiniz. Kendisi o dönemde Tariş Üzüm İşletmesi'nde işçi olarak çalışıyordu. Tariş direnişini örgütleyenlerden ve öncülük edenlerden biriydi. O salt Tariş'teki devrimci çalışmalarıyla tanınmıyordu. Her grev çadırında, her mahalli çalışmada onu görebilirdiniz. Onun için görevin büyüğü küçüğü yoktu. O kendisini her şeyiyle halkların ve sınıfsal toplumsal kurtuluş mücadelesine adamıştı. Seyit Konuk yoldaş, devrimci mücadeleye doğum yeri olan Tokat'ta T H K Mücadele Birliği saflarında başlamış ve mücadelesini parti oluşum sürecine kadar sürdürmüş. bir Mayıs bin dokuz yüz seksende partinin kuruluş kongresini emekçi halklarımıza duyurmak için İzmir'de faşistlerin iki hamisini cezalandırma eylemine katılmış, eylem sonrasında yakalanarak uzunca bir süre işkencelerden geçirildikten sonra tutuklanıp idamla yargılanmış ve cezası faşist junta tarafından onaylanmıştır. Necati Vardar yoldaşla ilk kez Genç Emekçiler Birliği'nde tanışmıştım. Yoldaş İzmir'de B M C fabrikasında işçiydi. Devrimci mücadeleye doğum yeri olan İzmir'de başlamıştı ve mücadelesini T H K Mücadele Birliği saflarında sürdürmüştü. Necati yoldaş defalarca göz altına alınmış, işkencelerden geçirilmiş, ilk tutukluğu İzmir'de Kürt halkının ulusal bayramı olan Nevroz'la ilgili bir gecedeki tertip komitesi üyeliğiydi. Necati yoldaş da Seyit yoldaş'la aynı eylemlere katılmış, eylem sonucunda yakalanarak idamla yargılanmış ve cezası faşist junta tarafından onaylanmıştır. İbrahim Ethem yoldaşı diğer iki yoldaş gibi yakından tanıma olanağım olmadı. Kendisiyle bir iki kez İplik İş Sendikası'nın İzmir Şubesi'nde, bir iki kez de İzmir Şube Başkanlığı'nı yaptığı Bağımsız Birleşik Maden İş Sendikası'nda karşılaşmıştık. Onunla ilgili bildiğim kararlı ve inançlı biri olduğu, mücadeleye doğum yeri olan Antep'te T H K Mücadele Birliği saflarında başladığı, bu mücadelesini yoldaşlarıyla birlikte yakalandığı ana kadar sürdürdüğüydü. Ve yıllar sonra bu ülkede birçok sosyalistin, komünistin yaşadığı süreci ben de yaşıyorum. Ve yolum yoldaşlarımın idam edildiği cezaevine düşüyor. Sohbet ediyoruz, sohbet dönüp dolaşıp idamlara geliyor. Bir görevli o günkü gelişmeleri şöyle anlatıyor. Cezaevinden çıt çıkmıyordu. İnsanlar konuşmuyordu, bir şeyler mi oluyor diye mazgal deliklerinden koğuşları gözetliyorduk ama tüm koğuşlarda hep aynı manzara. İnsanlar oturmuş sadece susuyorlardı. Bu sessizlik cezaevi idaresini ve biz personeli ürkütüyordu. Aşağıda, şu karşı bahçede dar ağacı kuruluyordu. Her an cezaevine yönelik bir eylem bekleniyordu. Gecenin ilerleyen saatlerinde ilk hükümlüyü hazırlıyorlardı. Şu hücre diyerek tarif ediliyor. İbrahim diyorum, evet evet diyor. Birden slogan atmaya başladı. İdamlar bizi yıldıramaz. İdamlar bizi yıldıramaz.
Sanki bir anda cezaevi ayaklandı. Biraz önce o sessizlikten geriye hiçbir şey kalmamıştı. Sanki cezaevi yıkılacaktı. Açık söylemek gerekirse bizleri bir korku almıştı, bir olay çıkacak diye. Diğer ikisinde de aynı şeyleri yaşadık. Üçü de çok kararlı insanlardı. Sehpaya kendileri çıkıp tekmeyi de kendileri vurdular. Onlar gibi kararlı insan görmedim. Gerçekten yiğit insanlardı. Burada o dönem çalışmış olan kime sorsan saygı duyar onlara. Kısa bir sessizlik yaşanıyor. Sohbet devam ediyor. O dönemde ve şu anda da tutuklu olan bir devrimci tutsak arkadaş idam gecesi yaşananları anlatıyor. Cezaları onaylanmıştı. Onları hücrelere almışlardı. Görüşemiyorduk ama haberleşebiliyorduk. Her an cezanın infazını bekliyorduk. Seyit ve Necati'yi dışarıdan da tanıyorum. Sanki idam edilecek onlar değildi. Neşe ve coşkularından hiçbir şey kaybetmemişlerdi. O gün, yani on iki Mart'ı on üç Mart'a bağlayan gece sanki bir şeyler olacaktı. Kimse konuşmuyor, şakalaşmıyordu. Cezaevinden çıt çıkmıyordu. Gecenin ilerleyen saatlerinde cezaevinin sessizliğini bozan Seyit'in o gür sesiydi. Seyit haykırıyordu. Kahrolsun faşizm! İdamlar bizi yıldıramaz. Bir gider, bin geliriz. Yaşasın Kürt ve Türk halklarının mücadele birliği. Sanki herkes onun sesini bekliyormuş gibi koğuş camlarına toplandık. Hep bir ağızdan Seyit'e eşlik ediyorduk. Bütün cezaevi onlarla birlikte slogan atıyordu. Bir arkadaş ise Seyit'in çok sevdiği Nazım'ın "Delikanlım, iyi bak yıldızlara, belki bir daha göremeyeceksin" şiirini okuyordu. Tüm cezaevi bu kararlı ve inançlı insanları sonsuzluğa yolcu ederken onların kararlılığını ve coşkunluğunu kalbimize gömüyorduk. Ve o gün, gün boyunca ne sloganlar ne marşlar hiç susmadı. Bir anda gözlerim doluyor, kısa bir sessizlikten sonra onlar benim yoldaşımdı diyebiliyorum. Sadece ve kalkıp ayrılıyorum yanlarından. Ve şu satırlar geliyor aklıma. Ölülerin şiarı yoktur, onların kendisi şiardır. Tuncay Atmaca.